Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bi adedi zerrat, kainati ve mürekebati. 10. Söz Haşir bahsinde hatimesinden okuyacağız inşallah. Geçen 12 hakikat hatime, geçen 12 hakikat birbirini teyit eder birbirini tekmil eder. Birbirine kuvvet verir. Bütün onlar birden ittihad ederek neticeyi gösterir. Hangi vehmin haddi var ki şu demir gibi belki elmas gibi 12 muhkem surları delip geçebilsin tahsin hasinde olan haşri imani sarsın. مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْثُكُمْ اِلَّا كَنَفْسِ وَاحِدًا <laughs> Ayet-i Kerimesi ifade ediyor ki Bütün insanların halk olunması ve haşredilmesi kudret ilahiye nispeten bir tek insanın halkı ve haşri gibi asandır, kolaydır. Evet öyledir. Nokta namında bir risalede Haşir bahsinde şu ayetin ifade ettiği hakikati tafsilen yazmışım. Burada yalnız bir kısım temsilatıyla hülasasına bir işaret edeceğiz. Eğer istersen o noktaya müracaat et. Yani biraz düz okuyalım inşallah sonra anladığımızı ifade edelim. Mesela ve lillahil ala temsilde kusur yok. Nasıl ki nuraniyet sırrıyla güneşin cilvesi kendi ihtiyarıyla olsa olsa da bir zerreye suhulet de verdiği cilveyi aynı suhuletse hassiz şeffafata, şeffafata da verir. Hem şeffafiyet sırrıyla bir zerre-i şefafenin yani küçük göz bebeği güneşin aksini almasında denizin geniş yüzüne müsabidir. Hem intizam sırrıyla bir çocuk parmağıyla gemi suretindeki oyuncağını çevirdiği gibi kocaman bir dilitnotu notu da çevirir. Hem imtizal sırrıyla bir kumandan bir tek neferi bir arş emriyle tahrik ettiği gibi bir koca orduyu da aynı kelimeyle tahrik eder. Hem müvazene sırrıyla cevvi fezada bir terazi ki öyle hakiki hassas ve o derece büyük farz edelim ki iki ceviz terazinin iki gözüne konulsa hisseder. Ve o ve iki güneşi de istiab eder, edip tartar. O iki kefesinde de bulunan iki cevizi birini semavata, semavata birini yere indiren Aynı kuvvette iki şems bulunsa birini arşa diğerini ferşe kaldırır indirir. <laughs> Madem şu adi nakıs fani mümkünatta nuraniyet ve şeffafiyet ve intizam ve imtisal ve muvazene sırrıyla en büyük şey en küçük şeye müsavi olur asiz hesapsız şeyler bir tek şeye müsavi görünür. Elbette Kadiri Mutlak'ın zati ve nihayetsiz ve gayet kemalde olan kudretinin nurani tecelliyatı ve melekûyet melekutiyet eşyanın şeffafiyeti ve hikmet ve kaderin intizamatı ve eşyanın emaviri tekviniyesine kemali imtisali ve mümkünatın vücut ve ademinin musavatından ibaret olan imkanındaki muvazenesi sırrıyla az çok büyük küçük ona musavi olduğu gibi bütün insanları bir tek insan gibi bir seyha ile sayha ile haşre getirebilir. Evet, şimdi inşallah anladığımızı ifade eder tarzı okuyalım hatime. Geçen 12 hakikat Haşr risalesinde esma ilahi İlahi nasıl iktiza ediyor? 12 hakikatte her hakikat 1 1 ve 2 ve 3 esma dani ibaret. O esmalar Haşr'ı nasıl iktiza ediyor? Nasıl gerekli kılıyor? Onu ifade ediyor. Birbirini teyit eder. Cem'i çok kuvvetli bir şekilde esma ilahi kainattan okunuyor. Ve o esma, mesela ismi Rahim, şefkat, Cenab-ı Hakk'ın şefkati. Yani şefkat ilahi üstad onu izah ediyor uzun uzun. Kainatta şefkate mazhariyeti önce ifade ediyor. E sonra şefkatin, yani Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin ve rahimiyetinin nasıl ahireti iktiza ettiğini izah ediyor. Niye? E bu kadar mesela hani şefkate mazhar ettiği mahlukatı, dirilmemek üzere öldürürse o şefkate muhaliftir. Ha demek ki o şefkat ne yapıyor? Ahireti iktiza ediyor. Bu muktazi boyutu. Tabi Üstad onu emirdağında da izah ediyor. Aynı zamanda o şefkatin tecellisinde haşri getirebilecek kudreti de okutturuyor. Fakat birinci nazar orada şeydir muktazidir. Yani haşri gerektiren esma ilahiye birinci derece haşri nasıl gerektiriyor? İkinci tebeyi olarak kudreti, oradaki kudreti nazara veriyor. Ve oradan Cenab-ı Hak nasıl halk ettiğini ifade ediyor. Şimdi burada evet kudret yani 29. sözde Üstad diyor ya fail muhtedirdir. Yani bunu kainatı yaratan zat haşri getirmeye kadirdir. Şimdi iktiza ediyor, kudret de lazım. Şimdi Üstad Hazretleri burada kudret-i ilahiyeye nispeten her şeyin ne kadar kolay olduğunu bir insanı yaratmakla bütün insanları haşirde diriltmek arasında bir farkın olmadığını izah edecek. Evet bütün onlar birden it, ittihat ederek neticeyi gösterir. Hangi vehmin haddi var ki haddi var şu değil elmas gibi 12 muhkem surları delip geçebilsin ta hısn hasinde olan haş insani sarsın. Ma'al hukum ve la ba'thukum illa ke vahide. Yani sizin haşirde ayet-i kerimesi ifade ediyor ki bütün insanların halk olunması, haşirde bütün insanları halk etmek, diriltmek ve haşredilmesi, kudret-i nispeten bir tek insanın halkı ve haşri gibi asandır, kolaydır. Şimdi bunu çok yani mükemmel bir tarzda e, temsillerle aklımıza o kadar yana yaklaştırıyor ki yani hakikaten insan belki bu temsilleri okumadan düşündüğü zaman sadece itikat ile yani Allah'a imandan neşet eden bir sır ile haşri varlığını iman ederken bu meseleleri okuduktan sonra hakikaten çok asan olduğu, çok kolay olduğu haşrin e, anlayacağız Allah'ın izniyle. Evet öyledir. Yani Allah'ın nazarında kudretine nispeten bir fertle bütün beşeri ihya etmek aynı kolaylıktadır. tür i̇şte evet öyledir. Nokta namındaki namında bir risalede Haşir bahsinde şu ayetin ifade ettiği hakikati tavsilen yazmışım. Burada yalnız bir kısım temsilatıyla hülasasına bir işaret edeceğiz. Eğer istersen o noktaya müracaat et. Mesela velillahi'l mesel ala temsilde kusur yok. Nasıl ki nuraniyet sırrı ile güneşin cilvesi kendi ihtiyarıyla olsa da bir zerreye suhuletle verdiği cilveyi aynı suhuletle hassi şeffafata da verir. Mesela güneş bir kar tanesine verdiği ışığı yeryüzündeki bütün kar tanelerine, bütün şeffaf şeylere, denizlere, nehirlere, okyanuslara aynı kolaylıkla veriyor. Fark etmiyor. Çıktı mı nuraniyet sırrıyla, ne yapıyor? Hepsini aynı kolaylıkla aydınlatıyor. Şimdi bu güneş bu özelliğini nereden alıyor? Allah'ın nur isminden bu özelliği alıyor. Yani güneşin zahiyet, zati bir varlığı yok ki mahiyeti hangi esmaya mazhar ise bu hassayı, bu özelliği yani ha bir cam parçasına ha deniz, denizli denize ve okyanusa e, tecellisinde bir farkı yok. Evet, bu hangi, nereden alıyor güneş bu özelliği? Hangi esmaya mazarsa oradan alıyor. Ha, nuraniyet sırrıyla. İsmi nurun yani hassasında bu özellik var. Büyük küçük farkı yoktur. E kudret-i nur ve nuranidir. Ee, peki güneş böyleyse bütün nurların nuru olan Allah'ın kudreti, sonsuz kudreti nazarında ha bir insanı halk etmiş, ha yeryüzündeki bütün mahlukatı halk etmişti. Ha güneşi bir zerreyi çevirmiş, ha dünyayı çevirmiş, ha yıldızları, galaksileri çevirmiş hududunu bilmediğimiz kainatı çevirmiş. Bak, kudret ilahi nispeten hepsi birdir. Zaten bunu da gözümüzle görüyoruz değil mi? Atom sürekli dönüyor. Dünya da dönüyor. Güneş sistemi de dönüyor. Yıldızlar, galaksiler. de. Her an sonsuza, sonsuz bir kudretin tasarrufunu gözümüz önünde görüyoruz. Ondan sonra şu tepeye çıksan insan görülmüyor. Çünkü ben nasıl dirileceğim? Ya şu kudretin tasarrufuna baksana. Allah Allah. Evet. Bu yani nuraniyet sırrı. kudret ilahiyenin nuraniyet sırrı da idrakin, idrak ettiğimiz zaman Cenab-ı Hakk'a nispeten bir insanla bütün beşeri halk etmek arasında bir fark olmadı anlaşılıyor. Şimdi bir başka bir örnek. Hem şeffafiyet sırrıyla bir zerre-i şeffafenin küçük göz bebeği güneşin aksini almasında denizin geniş yüzüne müsavidir. Ha bir de yani şeffaf olan diyelim maddelerin özelliği nurani bir şeylere müteveccih olunca onlar da onları o nurani şeylerin tecelli, tecellisini bünyesine almada büyük küçük farkı yoktur. Nasıl bir güneş bize bir aynayı da böyle güneşe karşı çevir, deniz okyanus da güneşe karşı dönüyor. Bak ikisi de aynı kolaylıkla güneşi içine alıyorlar. Bu neye temsildir? Burada üstad tabi bunu zamanımız olmadığı için hepsini okuyamıyoruz. Şihe temsildir. Yani her eşyayı, bütün eşyanın melekutu, iç yüzü şeffaftır. Kudretin taalluk ettiği yer. Yani benim şu anda mahiyetim Cenab-ı Hakk'ın sonsuz kudretine müteveccihiyetiyle onun tecellisine mazariyetiyle bütün beşerin aynı kudrete teveccühü aynıdır. Ha, bu da ne yapıyor? İcatta, hilkatte suhleti ifade ediyor. Kudret nurani ha bir insanı halk etmiş, güneş gibi ha bir cam parçasına tecelli etmiş, ha yeryüzündeki tüm parçalara ha kudret nurani ha bir insanı halk etmiş, ha bir yeryüzündeki tüm insanlara Mahlukatta ee, mahlukat da şeffaf. Esmaya müteveccih yönü şeffaf olduğu için ha bütün Cenab-ı Hak bütün kainat da kudret-i ilahiye müteveccih bir beşer veya bir fert de melekut vechesiyle. Ama tabi tecelli aynenin kabiliyeti farklıdır. Mesela diyelim bir aynenin güneşe müteveccih olduğu zaman aksiyle şeyin aksi farklıdır okyanusun aksi farklıdır. Tecelli de mazhariyet kabiliyeti farklı ama neticede hilkatte tabiri caizse iş gören kudret tin tecellisi için kafi mi? Kafi. o zaman ha bir beşer o ay yukarıdaki ayetin ha bütün beşer Cenab-ı kudretine müteveccih olmuş. Fark yok. Bu da ikinci temsil. Hem intizam sırrıyla bir çocuk parmağıyla gemi suretindeki oyuncağını çevirdiği gibi kocaman bir dirit notu da çevirir. Yani değil mi? Bakıyorsun küçük bir gemi, oyuncak bir gemi suyun üzerinde bir çocuk çevirdiği gibi büyük bir gemi olsa bu şeye geçse onu da parmağıyla ufu aynı kudretle çevirebiliyor. Niye? Çünkü bir intizam var. E şimdi görüyoruz şu kainat daha bir şey, bir unsur eksik veya bir unsurun bir cüzü bile eksik olsa intizam bozulduğu için kainatta hayatı netice vermiyor. Ha, demek ki kainatta bir harika bir intizam var. Şu hayatı netice veriyor. Ha bir çiçek bak ı Hak baharda halketmiş, etmiş. Bak aynı intizam. Bir çiçeğe ne lazımsa bütün bahara da o lazım. Bu intizam sırrıdır. Cenab-ı Hak madem ilmi ilahi, kainata hikmet ilahi bir tanzim veriyor. Aynı şekilde haşir dedi, ihyada da o intizam tahakkuk eder. Cenab-ı Hak o intizamı tahakkuk eder. O intizamda nasıl ha bir bahar daha bir çiçek için Rabbim bütün bahar halk edilmiş aynı sureti ki gözümüzle görüyoruz, yaşıyoruz hatta. Aynı şekilde bahar, haşri baharide de, de. Ha Cenab-ı Hak o intizamın içerisinde ha bir çiçek halk etmiş, ha bir insan halk etmiş, ha da veyahut bütün insanları halk etmiş ve bütün mevcudatı halk etmiş, fark etmiyor. Hem imtisat sırrıyla bir kumandan bir tek nefere, neferi bir arş emriyle tahrik ettiği gibi bir koca orduyu da aynı kelimeyle tahrik eder. Bu da imtizal sırrı. Ya yani mesela diyelim yani emre imtisal, uyma. Bir kom, komutan bir fer nefere de arş dese yürür. E, tabi mertebesi yetiyorsa, kumandanlık mertebesi yetiyorsa bir orduya da arş derse o yürür. Emre imtisal. Şimdi Cenab-ı Hak kudretiyle Habir Ferde kün demiş, diril ol demiş. Kudret sonsuz yukarıda söyledi. Ha bütün mahlukat ve mevcudata kün demiş, ol demiş. Bir fark yok. Bütün mevcudat onun emrine imtisale mahkumdur. Hem müvazene sırrıyla, bir de müvazene ölçü sırrıyla, Ceviz fezada bir terazi ki öyle hakiki, hassas ve o derece büyük farz edelim ki iki ceviz terazinin iki gözüne konulsa hisseder, çok hassas olsun. Ve o iki güneşi de istab edip tartar. Ha, yani böyle bir terazi farz edelim, çok büyük. iki tane cevizi de koysan hisseder o ama güneşi de alır içine. O iki kefende bulunan iki cevizi, birini semavatta, birini yere indiren aynı kuvvette iki şems bulunsa, birisini arşa, diğerini ferşe kaldırır, indirir. Şimdi cevizi de koysan, bir tane ceviz koydun, iki tane ceviz koydun, az bir kuvvet koydun üzerine, bir ceviz yere, diğeri ta arşa çıkar. Güneş koydun, aynı kuvveti koysan, çok hassas olduğu için bu terazi yere iner, diğeri arşa çıkar bak güneşi tartmakla muvazenede imvazene ölçü oldu mu? Cevizi tartmak arasında bir fark yok. Bunlar hayali şeyler değil yani. Bunlar hakika, hakikat yani. Gözümüze görürüz, aklımıza idrak ediyoruz. Ha, kainat da mevcudat, mümkünat dediğimiz şey Üstad Hazretleri diyor ki varlıkla yokluk arasında, vücutla Adem arasında muvazenededir. E, muvazenede hassas bir tarazi. Ne lazım ona vücuda çıkarması için? E, Hilkata kifayet edecek bir kudret lazım. O, ne, o da nedir? kudret ilahi. O kudret, o muvazene, o mümkünattın muvazenede olma sırrıyla bir insana müteveccih de olsa o vücut alemine fırlar. Bütün meşere, müteveccüh olsa o da vücut alemine fırlar. Yani çıkartan tabiri. Yani bütün kainata müteveccüh olsa o da varlık alemine çıkar. şimdi mektubatta da bir şey var yani 10. kelime de bunu çok harika bir şekilde izah ediyor. Kitap yok yanımda ama onu ifade bunu teyit manasında onu da e, aklımdan ifade edeyim. Orası mesela Haşr'in ispatında gerçekten yani harika bir in, temsil yani. Öyle bir harika temsil ki yani Kur'an'a yakışır bir temsil. Kur'an'ın tefsiri manevisi, manevi bir mucizesi Üstad diyor Kur'an. Hakikaten ben o temsilde onu çok net görüyorum. Mesela hayat mertebeleri var, vücut mertebeleri var üstad diyor orada. İki vücut mertebesi arasındaki fark çok kuvvetli olan vücut mertebesi, zayıf olan vücut mertebesinin çok büyük bir sahasında tasarruf edebiliyor. Nasıl? Mesela diyor küçük bir ayna farz edelim. O ayna alemi harici vücudu var onun değil mi? Yani vücudu harici giymiş. Kudret taalluk etmiş bir vücudu var. Aynanın içerisindeki de alemi misal. alem misal. Alem misalden, temsil aleminden bir alem. Şimdi mesela diyelim sen küçücük bir cam parçasında bak. Yani dünyanın büyüklüğü o semavatın büyüklüğü nispetine zerre bile değil. Bütün semavatı, bütün yıldızlar, öyle büyük yıldızlar var ki Güneşten bile milyarlarca defa daha büyük içine alıyor. Hafif bir kuvvet çevir bak. Vücut, harici vücut haricindeki şu aynede, alemi misaldeki bütün semavatı çevirebiliyor benim kuvvetimle. Az bir kudretimle yani çok da değil. Niye? Çünkü bunun vücut mertebesi temsil alemindeki, misal alemindeki vücut mertebesinden bir fazla. Peki, vacibül vücut, bütün vücutlar onun vücudunun bir cilveyi, bir gölgesi, üstadım tabiriyle, cilveci yani bir gölgesi, elbette o kudretten var. Bu aynede oynadığımdan daha rahat bir şekilde bütün kainat üzerinde o rahatlıkla tasarruf eder. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وآخر من الحمد لله رب العالمين